Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Luna Classic ve genel kripto üzerine konuşacağız. Önemli gelişmelerden, e, önemli olaylardan bahsetmeye çalışacağım sizlere. E, öncelikle Luna Classic'te bildiğiniz üzere Binance yakımlarından sonra önemli bir artış gerçekleşti. üç sıfır on yedilerden üç sıfır on dokuzlara kadar iğnelenme olaylarının gerçekleştiğini, ardından fiyatların bir nebze gerileme olduğunu görüyoruz. E, tabii ki gerileme olması doğal arkadaşlar. Çünkü Bitcoin'de on yedi bin bandından on altı bin sekiz yüz bandlarına doğru bir gerileme yaptı. Hemen şöyle grafiğini de göstereyim. Gördüğünüz gibi bugün dört saatlerinde on dört yani on altı saatlerinde öğleden sonra dört saatlerinde on yedi bin bandından ufak bir gerileme, kırmızı iğneleme atıyor. E bundan da tabii ki Luna Classic'te etkilenerek geri düşüş sağladı. Ve ben bunu da daha önce söylemiştim size. Bu artışların bir geri çekilerek tekrar on yedi bin bandına gelme ihtimallerinin olduğunu söylemiştik. Bu da birazdan oluyor gibi söyleyebiliriz. E, bunun haricinde kripto piyasasında tabii ki etkileyen faktörler olarak şunları söyleyebiliriz. Bugün içerisinde Amerika Birleşik Devletleri tarım dışı istihdam, istihdam verileri ve A B D işsizlik oranı açıklandı. Bunlar da bizler için önemli arkadaşlar. Tarım dışı istihdam verilerinde Kasım ayında beklenti iki yüz binken e, açıklanan veri iki yüz altmış üç bin oldu. Bu önemli. İşsizlik oranı iken e, beklenti üç, yüzde üç virgül yedi iken yine açıklanan üç virgül yedi oldu arkadaşlar. Amerika Birleşik Devletleri'nin enflasyon oranı vesaire benzerlerinin etkilerinin olduğunu da biliyoruz. E, tabii ki arkadaşlar bunlar da ister istemez kripto piyasasını etkiliyor. Fed'in de tabii ki çalışmaları Amerika Birleşik Devletleri'nin enflasyon oranını düşürmekte. Hacminin yüz milyona kadar neredeyse tekrardan dayanması Luna Classic kullanıcıların yatırımcılarını yakım açısından bir tık sevindirebilir diyebiliriz. Çünkü bu ay hacmin ne kadar yüksek olursa önümüzdeki ay açıklanacak Binance yakım verisi de o kadar çok olacaktır. Aynı şekilde Bitcoin'in de yükselişi fiyatlarındaki artışları da doğrudan Luna Classic'e ve diğer altcoin'lere etkisi olacaktır. Kripto piyasası hafiften negatifliğe dönüyor diyebiliriz bu an itibariyle de. E, Luna Classic yakımlarına baktığımızda otuz beş milyar ulaşmış durumda. Dediğimiz gibi Binance'in altı milyarlık yakımı ile birlikte otuz beş milyara ulaşmış durumda. Binance'in önemli yakım desteği var. Bu Binance desteğiyle birlikte Luna Classic'in iyi yerlere geleceği düşünülüyor diyebiliriz arkadaşlar. Ancak şunu söyleyebilirim sizlere. Bildiğiniz üzere bir teklif vardı. Yakılan Luna Classic'lerin yüzde onu basılıyor. Bu yüzde on oranda Luna Classic geliştiricilerine yönelik işlem gördüğünü biliyoruz. Bu yüzde onluk oranın yüzde elliye çıkarılacağına yönelik söylentiler vardı. E buna yönelik açıklamalar var. Öncelikle şunu bahsedeyim. Profesör E D K iki yüz sekizin açıkladığı Discord grubunda paylaştığı teklifte E, on bin dokuz yüz seksen üç kabul edilirse Binance'e basma konusunda kristal berraklıkları da olacağını söyledi. Ancak sorun şu ki bundan sonra Binance durursa e, kim sorumlu olacak diye açıklama yapılmış durumda arkadaşlar. E, bildiğiniz üzere de tabii ki Binance bu yüzde ellilik yakılan oranın yüzde ellinin tekrar basılarak e, tekrar gündeme gelmesiyle birlikte Binance'in yakıma devam edecek mi etmeyecek mi sorusu olabilir arkadaşlar ki bence de yüzde ondan yüzde elliye çıkarsa Binance'ın bu konuda bir adım atacağını düşünüyorum. E çünkü kim isteyemez ki yani yakılan bir milyar lunc olsa beş yüz bini tek beş yüz milyonu tekrar basılıyor. Bu mantığı kimse kabul etmez diye düşünüyorum ki çoğu kişi de bu yönde arkadaşlar. Ve hacmi artarsa yanık örneğine ihtiyacınız varsa işte buradan diyerek bize bir grafik paylaşılmış durumda. Yakılan hacim ile artan grafiğin fiyatlarına da nasıl etki ettiğini bizlere paylaşılmış durumda arkadaşlar. E, son olarak da Knowledge'nin şöyle şeyini, grafiğini göstereyim. Hala izindeyiz. Ocak iki bin yirmi üçte başlıyoruz. Hacim artıyor. Küçük hareketliliğin hacminin yüzde iki yüz elli artmasına neden olduğunu görüyorsunuz. Peki bir boğa koşusu sırasında ne olacak? Milyonlarca değil milyarlarca yirmi dört saat hacim olacak. Bu nedenle e, hacim düşeceğinden e, arz düşeceği için yanma da artarak kademeli bir etki yaratacaktır diyerek boğa sezonundaki yakımlarla birlikte daha hızlı bir yükseliş görme ihtimalimizi bizlere belirtiyor arkadaşlar. E, bizler de bunlara göre yatırım planlamalarımızı, düşüncelerimizi yapıyoruz tabii ki. Yine haberler, gelişmeler oldukça sizlere aktarmaya çalışacağım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.